Saadet Partisi İlçe Divan Toplantısı Cuma akşamı parti lokalinde gerçekleştirildi. İlçe Başkanı Salih Berber yaptığı konuşmada teşkilatına dünya ve ülke genelinde son dönemde yaşanan olumsuzluklara karşı çok çalışmalarının gerektiğini ifade etti.
Gelişen olaylarla beraber
Saadet Partisi İlçe Divan Toplantısı Cuma akşamı parti lokalinde gerçekleşti. İlçe Divan Toplantısında konuşan Saadet Partisi İlçe Başkanı Salih Berber, ülke ve dünya genelinde yaşanan olumsuzluklara karşı partililere uyarılarda bulunarak çok çalışmalarını istedi. Berber ayrıca hükümete de çağrıda bulundu. Salih Berber dışa bağımlı siyasi anlayışın sona erdirilmesini istedi.
şu anda Milli Görüş Saadet Partisi hariç diğer siyasi partilerin ve düşünce ekollerinin ısrarla bağlanmak istedikleri Batı dünyayı felaketin eşiğine getirmiştir. Çünkü o Batı'nın bağlı olduğu temel değerler yanlış değerlerdir. Bozulmuş, tahrif edilmiş bir din anlayışına sahiptirler. Kendilerini üstün gören ırkçı bir inanca sahiptirler. Şu anda aman ha girelim diye, hatta sözüm ona dindarımızın dahi can attığı Avrupa Birliği, o birliği oluşturan Avrupa ülkeleri çok değil, on sene önce Bosna Hersek'te çocukların, çok özür dilerim erkek ve kız çocukların ırzına geçecek kadar alçaklık yapmışlardır. Şu anda birilerinin güven bağladı. Eğer biz oraya girersek, Avrupa topluluğuna girersek kurtuluruz dediği Avrupa topluluğu ülkeleri artık güvencedesiniz. Burası güvenlikli alandır deyip de Bosna Herseklilerin elinden silahlarını alıp arkasından da sekiz bin tane insanı Srebrenica'da öldürmüş bir batıyla karşı karşıyayız. Böyle bir batıya çok değil işte on sene önce bu zulmü, bu katliamı Avrupa'nın göbeğinde Bosna Hersek'te yapmış bir batıya nasıl güveneceksiniz? Değerli kardeşlerim, Bosna Hersek'ten gelen Eğitim Bakanı seviyesindeki kardeşlerimiz bize burada şunu ifade ettiler. Bak dikkatli olun, sizin bugününüz bizim dünümüze benziyor. Biz de Sırplara güveniyor idik. Aynı diskolarda dans edip hatta beraber irtibat ve ilişkilerimizi de ileriye götürmüş idik. Hatta bizi Sırplar Stada davet ettikleri zaman güvendiğimiz Sırp dostlarımıza dedik ki bir tehlike var mı? Hayır yok dediler. Size konuşma yapılacak şehir stadyumunda. Buna güvenerek stadlara dolduk. Ama maalesef bir anda baktık ki üzerimize silahlar açıldı, taramaya başladılar. Batı bu şekilde iki yüzlüdür. Batı yalancıdır. Batı kendi insanını bile İkinci Dünya Savaşı'nda kıtır kıtır doğramış katiller ordusundan ibarettir. Nereye giriyorsun sen buraya? Nereye gidiyorsun? Yüce İslam dinine dayanan İslam medeniyetini bırakıp da bu batının içine nereye gidiyorsun? Yazık edersin. Kendine de yazık edersin. Milletine de yazık edersin ve senden şu anda ümit bekleyen dünyaya, tüm mazlumlara da yazık edersin. Şu anda maalesef bundan öncekilerin yaptığı gibi milli görüş partileri dışındakilerinin yaptığı gibi sözüm ona rengi İslami olan, yeşil olan bir iktidar da maalesef batı batı demenin dışında hiçbir şey söylemiyor. Ne olursa olsun gireceğiz diyor. bin dokuz yüz yetmiş dörtte şehit kanlarıyla hem de milli görüşün iktidarında almış olduğumuz Kıbrıs'ımız şu anda maalesef masa başında kaybedilme noktasına gelmiştir. Efendim ne olacakmış? Biz Kıbrıs'taki Ercan Havaalanı'nı ve oradaki Gazimağusa Limanı'nı Birleşmiş Milletler'e, Avrupa'nın denetimine açacakmışız. Az önce ifade ettiğimiz Avrupa'nın denetimine. Değerli kardeşlerim, bunlar hepsi yanlıştır. Milli Görüş'ün otuz altı senedir bu topraklarda seslendirdiği her şey ise doğru çıkmıştır. I M F batırır denmiştir, batırmıştır I M F. Hem ülkemizi hem de el attığı her yeri. Avrupa'dan, Avrupa'nın dayandığı değerlerden dünyaya hayır gelmez denmiştir. Gerçekten de gelmemiştir. Şu anda herkes bu gerçeği anlamış ama Firavun dönemindeki sihirbazların görevini yapan maalesef basın yayın organları halen daha farklı telden çalmaktadır. Burada basın mensupları aracılığıyla ilçe halkımıza da seslenmek istiyoruz. Ey ilçe halkımız, ne zamana kadar bu insanların peşine takılıp gideceksiniz? Ne zamana kadar sizi götürüp de şerefinizden, haysiyetinizden, mal varlığınızdan, canınızdan eden bu batının peşine takılacaksınız? Bu batıya kul köle olmuş. Batıya kul köle olmanın dışında da hiçbir şey ifade etmeyen siyasi organizasyonların peşine takılacaksınız.
Değerli kardeşlerim, şu anda bu iktidarın, bu hükümetin iflas ettiğini her şey söylüyor, herkes söylüyor. Fakat bundan öncekiler de bunun aynısıydı. Unutmayalım. Bunların yaptığı, geçmişte üç tane parti iktidardayken dışarıdan devşirme bir dervişe teslim ettikleri ülkeyi daha da batıya bağlamaktan başka bir şey değildir.